Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet, sizlerle yine güzel bir çalışma yapacağız Allah'ın izniyle. Hadi bismillah diyelim ve işimize başlayalım. Ee, iplerimizi şöyle bir kenara alalım ve ben önceden e, trabzanlarımı döşedim arkadaşlar. Çok uzun olmasın diye videom. Zincir çektim. Her zincirin tepesine bir tane trabzan döşedim. Trabzanlarımı yaptım. Yani tabanı, taban sıramı ben ördüm ki videom çok uzun olmasın diye. Sizler de örün. İstediğiniz ölçüde zincir çekin. Zincirlerinizin üzerine e, trabzanlar yapın ve e, modele başlayalım inşallah. Hadi bismillah deyip başlayalım. Şimdi zincir e, zincir zincirle devam edelim. bir, iki, üç zincir çekmiştim ben. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın on beş tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar. on beş zincir çektim. İşimi çevirdim. Evet, bakın arkadaşlar, işimi çevirdim. Ve birinci sıradaki trabzanın tepesine sabitledim bakın. Sabitledim. Bakın. Burada tekrar bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bir bakalım yetecek mi? Evet. dokuz tane zincir çektik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzuncuya çok mu olacak? Çok olacak. Tekrar sökelim bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çekelim arkadaşlar. sekiz zincir çekelim. Ben bir zincir eksilttim. Çok fazla oldu galiba, o yüzden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye. yedinci ilmeğe, yedinci ilmeğe sabitledim zincirimi bakın. Zincirimi sabitledim.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın on beş tane zincir çektim. Aynı yere, aynı yere sabitledim. Bakın aynı yere sabitledim. Bakın şöyle. Aynı yere sabitledim. Şimdi burada sıradaki trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım. Tekrardan yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Aynı yere sabitledim. Bakın. Aynı yere sabitledim. Bakın iki tane, burada iki tane on beş on beş zincir çekmiş oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci yuvaya sabitliyoruz. Bakın. Sabitledik. bir, sıkı çekmişim zincirleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci yuvadan bağlıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincir çektim. Aynı yuvaya sabitledim. Bakın aynı yuvaya sabitledim. Sıradaki trabzan tepesine sık iğne yaptım. Yine on beş zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Aynı yere sabitledim. Bakın aynı yere sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci yuvaya sabitledim. Yine aynı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincir çektim. Aynı yere sabitledim. Bakın aynı yere sabitledim. Ve bakın birinci sıram böyle arkadaşlar. Birinci sıramız böyle. Şöyle şurada tam göstereyim. Bakın. Bakın birinci sıramız böyle. Bu ilk sıramız. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim ve işimi çevirdim arkadaşlar. Bakın. İşimi çevirdim. Bakın burada bir tane on beşli zincir çekmiştik en sonda. Ona bağladım. Bakın. Yani o on beş zincirimizin içerisinden ipimi aldım. Bakın ipimi aldım. Tığ başı aldım. Tekrar bakın burada iki tane yan yana. Bakın iki tane yan yana on beşli zincirimiz var. Bakın yuvamız var. Tığ başı aldıktan sonra sıradakinden ipimi aldım. Bakın. Bakın sıradakinden ipimi aldım ve hepsini bir topladım. Bakın hepsini bir topladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. Bakın sekiz zincir çektim. Şimdi sıradaki yuvadan, bakın sıradaki yuvadan ipimi aldım içerisinden. Bakın içerisinden ipimi aldım. Bakın tığ başı aldım. Şimdi burada yine iki tane, bakın iki tane yine on beşli zincirimiz var. Yine sıradakinden ipimi aldım ve bakın bakın hepsini bir hepsini bir topladım. Yine aynı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yine zincir çektim. Bakın arkadaşlar. sekiz tane zincir çektim. Yine bakın sıradaki yuvadan, bakın sıradaki on beş tane çektiğimiz zincirimizin içerisinden ipimizi aldık, tığ başı aldık. Tekrar bakın burada kenarda bir tane on beşli zincirimiz var. Onun içerisinden ipimizi aldık. Hepsini bir topladık. Bakın.
Hı. Bakın arkadaşlar. Böyle. Şimdi burada bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektik. İşimizi çevirdik. Bakın işimizi çevirdik arkadaşlar. İşimizi çevirdik. Ve bakın burada şuraya sabitledik bakın. Sabitledik. Bakın böyle. Her detayını göstermek istiyorum ki arkadaşlar tam yap, inşallah yaparsınız. Tekrar yine on beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yine bakın on beş zincir çektim. Yine aynı yere, aynı yere sabitledim. Bakın aynı yere sabitledim. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bakın arkadaşlar sekiz zincir çektim. Şimdi bakın şuraya sabitleyeceğim. Şuraya sabitleyeceğim. Bakın şuraya sabitledim. Bakın zincirimi sabitledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yine on beş zincir çektim. Bakın yine on beş zincir çektim. Aynı yere sabitledim. Bakın. Şöyle. Aynı yere sabitledim. Tekrar yine on beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincirimi çektim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Aynı yere sabitledim. İki tane on beşli zincir yan yana olmuş oldu. Bakın. İki tane. Bakın. İkişer tane, ikişer tane on beşli zincir elde ettim. Şimdi yine sekiz tane zincir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimi yaptım. Yine bakın buradaki çiçeğin tepesine. Buradaki çiçeğin tepesine sabitledim. on beş zincir. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincirimi çektim. Ve yine aynı yere sabitledim. Tekrar on beş zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Yine aynı yere sabitledim. Evet bakın. İkinci çiçeğimizin de ilk sırası kurulmuş oldu. Bakın arkadaşlar. İkinci çiçeğimizin de ilk sırası kurulmuş oldu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz tane zincirimizi çektik. Bakın sekiz zincirimizi çektik. İşimizi çevirdik arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Heh, tam görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın. Heh. Böyle. İşimizi çevirdik. İlk sıradaki on beş zincir çektiğimize sabitledik bakın. Sabitledik. Ve burada sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimizi çektik arkadaşlar. sekiz zincirimizi çektik. Bakın sıradaki sıradaki yuvadan ipimizi aldık. Bakın. Sıradaki yuvadan ipimizi aldık. Tığ başı aldık. Tekrar sıradaki yuva, yuvadan ipimizi aldık ve bakın, bakın şöyle ipimizi aldık ve hepsini bir hepsini bir topladık. Bakın hepsini bir topladık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimizi çektik. Yine bakın sıradaki yuvaya ipimizi aldık. İçerisinden ipimizi aldık bakın. Tekrar tığ başı aldık. Yine sıradaki yuvanın içerisinden ipimizi aldık. Bakın arkadaşlar.
Ve hepsini bir sabitledik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimizi çektik. Bakın tekrar sıradaki yuvanın içerisinden sıradaki yuvanın içerisinden sabitledik. Bakın. Şimdi burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektik. İşimizi çevirdik arkadaşlar. İşimizi çevirdik. Sıradaki çiçeğimizin tepesinden sabitledik. Bakın. Sıradaki çiçeğimizin tepesinden sabitledik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincirimizi çektik. Yine aynı yere sabitledik. Bakın. Böyle. Şimdi sekiz zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimizi çektik. Bakın. Burada iki tane on beşli yaptıktan sonra sekiz zincir çektik. Bakın sıradaki çiçeğimizin tepesine sabitledik. Bakın arkadaşlar. on beş zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yine aynı yere sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincir çektik. Aynı yere sabitledik. Evet. sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz zincirimizi çektik. Sıradaki çiçeğimizin tepesine sabitledik. on beş zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın ben sıra sonuna kadar geldim. Bakın. Şöyle göstereyim size. Her yani her sırasında aynı işlemler yapılıyor bakın. Böyle. Ben sizler için daha büyük bir parçada çalıştım arkadaşlar. Bakın.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın pembe. Pembeyle yaptım. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir inşallah. Bakın bu da beyazı. Şimdi sizlerle beraber yaptım. Şunu şöyle alayım. Bakın. Yıldız oyası arkadaşlar bu. Yıldız modeli. Bakın. Şöyle. İki yönlü kullanılıyor. Bundan yelek yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Çocuk elbisesi yapabilirsiniz. Bakın. Sizlerden ricam, bana yorumlarda yazarsanız, beyazla mı güzel olmuş? Bakın. Beyazla mı hoş duruyor? Pembeyle mi? Beğen, beğendiyseniz beğendiğinizi, beğenmediyseniz beğenmedim diye yorumlarınızda bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah. Hoşça kalın diyorum.